Arkadaşlar merhaba. Bugün Manisa'dayım. Sizlere çekim yapmak için geldim. Şimdi beşinci türbedeyim. Geldik. Bakın kitabı okunmuyor. Ee, kapı duvar arkadaşlar. Yani böyle bir saçma sapan bir şeyle karşı karşıyayız. Bu beşinci türbemiz. Beşinci türbemizin kapısı da kilitli. Türbeler kapısı kilitli. Yani insanlar pazar günü bir türbeleri ziyaret etmeye gelse Manisa'da bütün türbeler kilitli. Yani İl Kültür Müdürü, Turizm Müdürü, her neyse ben buradan seslenmek istiyorum. Türbeler niye kilitli? Yani türbeleri insanlar çalacak diye mi kilitli? Kimden koruyorsunuz yani? Niye kilitli? Niye bir görevli yok? Bir pazar günü türbe ziyareti etmeye gelenler niye duvarla karşılaşıyor? Hayatımda ilk defa türbelerin kilitli olduğunu Manisa'da şahit oldum. Bakın geldim, bu beşinci türbe, artık hani sinirimden ağlayacağım.